Savaşın üzerinden yaklaşık 10 ay geçti. Sular bir duruluyor, bir tekrar bulanıyor. Arada arabulucular var. Avrupa Birliği bir şeyler söylüyor. Türkiye gerçekten bu noktada tüm dünyanın gözü önünde iki ülkeyi bu savaş noktasından çıkartmak istiyor. Tüm adımları atıyor. Ama bu saatten sonra artık kritik bir eşiğe geçilmiş durumda. Gelin arkadaşlarımızın hazırladığı o grafiğe bakalım. Gerçekten rest diyebileceğimiz açıklamalar var. Bu açıklamalardan sonra savaş ya sulh haline gelecek, barış olacak ya da çok daha harlanacak, çok daha başka bir boyuta gelecek. İşte ifademiz o. Yeni bir aşamaya geçti. Çok daha sertleşir ama barış da gelebilir. Elbette ki Karadeniz'le ilgili, Türkiye ile ilgili görüşler önemli ama bugün Rus lider Vladimir Putin'in açıklamaları çok önemliydi. Nükleer kozunu bir türlü bırakmıyor. Onu zaman zaman unutturuyor, zaman zaman yeniden hatırlatıyor ama elindeki nükleer kaynaklarını artık bundan sonraki süreçte daha da fazla ilerleteceğini ifade etti. Açıklama şu, Putin resmen bunu söyledi. Rusya hipersonik zirkon füzelerini bu saatten sonra kullanacak. Sesten 9 kat daha hızlı, 1000 kilometre menzili ve tanesi tam, burası çok önemli, 50 milyon dolar. Gerçekten ciddi bir rakam. Rusya bütçesi için de ciddi bir rakam. Zaten 10 aydır hali hazırda orada bir savaş mücadelesi veriliyor ve o mücadelede de her gün milyonlarca dolar harcanıyor. Ama Putin bir türlü pes etmiyor ve nükleer anlaşmalarını daha da ilerletip üretimini kısıtlı olan o sesten 9 kat hızlı 1000 kilometre menzilli füzeyi atabileceğinin sinyallerini veriyor. Peki neden kaynaklanıyor bu? İşte hemen Ferhat'tan rica edelim. Washington'daki buluşmadan kaynaklanıyor. Zelenski ve Biden buluşuyor ve bundan dolayı da artık gerçekten rahatsızlığını ifade ediyor Putin. Hangi kararlar alınacak o toplantıdan sonra? Neler yaşanacak ve Putin bunu nasıl karşılayacak? İşte böyle karşılayacak. Evet, Zelenski'nin uçağının da az önce indiğini Mustafa Yıldız arkadaşım bana ifade ediyor. Bu da çok önemli bir gelişmeydi. Peki Amerika hangi kararları verdi? Rusya üzerinde hangi kartları oynadı diye soracak olursak onun da cevabı şu. Pilotlar Ukrayna'ya verilecek. Tek atış 3 milyon dolar. Yani ciddi anlamda bir özellikle Ukrayna'ya baskı yok. Tamamen ne yaparsan yap diyor adeta. 45 milyar dolarlık bir desteğin verileceğini ifade ediyor Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya. 45 milyon doları ben vereyim, yeter ki bu savaşta sen mağlup olma. Tüm dünyanın gözü önünde çok daha iyi bir noktaya gel dedi. Özellikle çok iyi bir görüşmenin geçtiğini de tüm desteğim sana görüşmesi geçtiği de fotoğraflardan da belli oldu. Bir kez daha ifade edelim. Zelenski'nin uçağı da inmiş durumda. 45 milyarlık dolarlık desteğinde yolda olduğunu ifade ederim. Şimdi savaş için yeni bir aşamaya geçti ama herkesin tek bir isteği var.
Sulh olsun, sulh olsun. Neden? Ukrayna'nın başkenti Kiev'de elektrik ve doğalgaz sıkıntısı yaşanmaya devam ediyor. İşte bunlar savaşın sonuçları.